Merhaba sevgili arkadaşlar. Bohem Tarot kanalıma hoş geldiniz. 15 Mart haftanın genel yorumları için karşınızdayım. Bakalım 15 Mart haftası için genel yorumlarımızda mesajlarımız ve enerjilerimiz neler olacakmış? Hangi enerjiler, hangi mesajlar bu hafta bize yol gösterecekmiş görelim. Sevgili koçlar, koçlarla başlıyoruz. Evet, koç arkadaşlarımız için 15 Mart haftasının enerji ve mesajlarına bakalım. Sevgili koçlar. Kapı kartımız Aşıklar kartı. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkate al, sağlıkla ilgili iyileşme. Evet. Güneş kartımız geldi. Bu haftaya böyle bir güneşin enerjisiyle ve canlılığıyla başlıyorsunuz. Güneşi arkanıza almışsınız. Su ası geldi. Aşk hayatınızda bir şans, bir fırsat yakalıyorsunuz. Aşk bekleyen arkadaşlarımız varsa bu hafta aşkla ilgili kapınıza fırsatlar gelebilir. Güneş kartıyla da birlikte burada aşkla ilgili ilişkilerde bir sıkıntı varsa, bir sorun varsa, bunlarla bir küslük, bir durum varsa bir barışma olacağını söylüyor. Burada hava yedilisi de geldi ama şöyle de bir durum var. Hava yedilisinin geldiği yerde konuların tekrar konuşulduğu, tekrar bir stratejik bir durum varsa o durumların çözülebileceği ve daha böyle net kararların, daha düzgün, daha mantıklı kararlar alınabileceğini söyler hava yedilisiyle. Çünkü burada güneşi arkamıza aldık ya arkadaşlar. Burada şanstan, yani aşktan bir şans geliyor size, bir fırsat geliyor. Bu fırsat küs olduğunuz insandan da gelebilir, ayrı olduğunuz insandan da gelebilir. İki tarafta birbirine stratejik davranmış olabilir. Bu stratejik davranışları böyle daha böyle çözümleme, daha böyle aydınlatma tarafına da gidecek olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki şöyle de yine bir aydınlatalım kartlarımızı. Güneş kartımızla hangi mutlulukları, hangi sevinçleri alacağımız haberler, şanslar, fırsatlarla mı ilgili bir bakalım sevgili koçlar. Evet, bakalım.
Güneş kartının olduğu yerde sağlık, şifa, mutluluk, huzur, engeller kalkar. Çok da güzel gelişmeler olur. Nasıl gelişmeler olacakmış? Güneşin bize getirdiği o canlılık, o enerji size hangi fırsatları, hangi şansları sizi nerede daha fazla aydınlatıyor? Otorite. Evet, kule kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayatınızla ilgili bir takım, yani zaten Koç burcu otoriteyi sever, disiplini sever, liderliği sever. Yani bu onun kendi kartıdır zaten, İmparator kartı. Yani kendi kartında burada bir takım adımlar atmak istiyor. Ama atacağı adımlarla alakalı henüz, yani o adımları atmak istiyor evet ama şöyle de bir şey var. Eskiyi yıkması gerekiyor. Eskiyi yıkıp yeniden bir yapılandırmaya gitmesi gerekiyor. Çünkü artık eski ona hizmet etmiyor. O eskiyi tamamen bitirip daha böyle yeni radikal kararlar alması gerekiyor. Daha vizyonunu değiştirmesi gerekiyor. Çünkü o kadar çok eskiye dayanan böyle iş hayatı olsun, işte aşk hayatı olsun. Orada artık bir eskimişlik var. Yani orada artık bir şey var. Yani nasıl desem, liderlikle yönetilmiş bir durum var orada ve bu durumun artık tamamen böyle yıkılıp yeniden böyle yeni bir adımlarla, daha emin adımlarla bir güçlendirilmeye ya da yeni adımlarla daha böyle farklı bir vizyonla orada bir gelişme yaşanması gerektiğini söylüyor kartlarımız bize. Evet, artık liderliği bir nebze bırakıp daha böyle sağlam ve sağlam adımlarla, yani o toprak enerjisiyle, hani böyle ateş enerjisiyle değil de toprak enerjisiyle harekete geçmenizi söylüyor. Ve şurada da diyor ki o eskiyi yıkman gerekiyor. Yani o otoriteyi, o liderliğinle, ateş enerjisinde yaptığın yıkım var orada. Çünkü orada bir yıkılması gereken bir durum var. Kule kartı çıkmış orada. Eskiyi yıkıp yeniyi de yapılandırman gerektiğini ama daha sağlam yapılandırman gerektiğini söylüyor bize. Şöyle de söyleyebilirim arkadaşlar. Hani bir bina vardır. Yılların yılları binasıdır. Ama artık o bina böyle duvarları çatlamıştır. İşte ne bileyim yani eskidir. Yani yıkılmak üzeredir. İşte ama o binanın yıkılması için de sizin daha yumuşak adımlar atmanız, daha emin adımlar atmanız gerekiyor. Binayı yıktıktan sonra yani o ateş enerjinizi bırakıp, o imparatorun sertliğini, soğuk tarafını bırakıp daha böyle toprak enerjisiyle daha yumuşak, daha böyle ne istediğini bilen bir insan olarak, hani bilen bir kişi olarak diyeyim daha doğrusu, atmanız gerektiğini söylüyor burada. Bununla da ilgili yeni fırsatların geleceğini ama bu yeni fırsatların da zaten böyle çok yavaş yavaş adımlarını atmaya başlamışsınız sevgili koçlar. Evet koçlar, haftaya böyle güzel enerjilerle başlıyorsunuz.
Bir yıkım var ama bir yapılandırma da var. Evet, buradaki aşk kartımız, aşkla ilgili şanslar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, Azize kartı geldi. Sezgilerinize güvenmek istiyorsunuz. Şu an duygularınızı tamamen küsmüş durumdasınız. Yani duygusal anlamda bir küskünlük yaşıyorsunuz. Çünkü duygusal olarak sizi hiçbir şekilde mutlu etmeyen durumlar var. Yani beklediğiniz gelen kişilerin sizin istediğiniz duygularla gelmediği için siz de kendi kendinize duygusal anlamda bir küslük yaşıyorsunuz. Burada diyorsunuz ki ben artık sezgilerimle hareket edeceğim. Çünkü ateş enerjimle hareket ettiğimde çok da mutlu olmadığınızı görüyorsunuz. Ve gerçekten de size gelecek olan ilişkiyi, yani o ateş enerjisinin dışarıya vurumu da mutlu edilmesi gerekiyor. Yani bir o aşkla da bir şans, şöhret yakalamanız gerekiyor yani sizin. Çünkü tek taraflı bir ilişki size yetersiz geliyor. Yani tek taraflı derken sadece duygu anlamındaki bir şey size yetersiz geliyor. Siz o duygunun ateşli tarafını da yaşayıp ve o ateşli tarafıyla da başarı kazanmak istiyorsunuz, elde etmek istiyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz koçların böyle bir ateş enerjisi olduğu için de her anlamda mutlu olmak isterler. Bu mutluluğunu da dışarıya yansıtmak isterler. Dışarıdan da böyle dış toplum önünde de bir başarı, bir şans yakalamak isterler. Bu konuda biraz böyle daha sezgilerinize güveneceğiniz, iç sesinize güveneceğiniz bir durum var burada. Ya da böyle şu da olabilir arkadaşlar. Azize kartında böyle sevgi dolu, şefkat dolu bir kadınla aranızda bir küslük de olmuş olabilir. Eğer böyle bir küslük varsa da bir barışma yoluna, bir zafer kazanma yoluna gideceksiniz sevgili koçlar. Peki burada stratejik davrandığınızı görüyorum. Biraz stratejik durumlarınızı düzeltecek miyiz? Bu durumlardan çıkacak mıyız? Bakalım bu durum nasıl düzelecekmiş sevgili koçlar. Evet, bakın yine şans kartı, kupa prensi, münzevi kartı, aşıklar kartı. Evet, burada artık biraz daha yumuşadığınızı, daha yumuşak adımlarla böyle daha böyle o içinizdeki duyguları dışarıya vurup dışarıya çıkararak ama sanki biraz daha beklemeli miyim diye düşünerek ama o benim ruh eşim, ben gerçekten ona gitmek istiyorum diyerek de ruh eşiniz diye düşündüğünüz kişiye burada adım atmayı düşünüyorsunuz. Ama biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu gösteriyor burada kılıç dörtlüsüyle. Kendi enerjinizi toparlamaya, kendi Gücünüzü toplamak için, kendi kararlarınızı net verebilmek için burada biraz daha gücünüzü toparlamaya ihtiyaç duyduğunuzu hissettim. Burada da bir kupa prensiyle bununla ilgili size teklif gelecek. Ama siz zaten diyorsunuz ki ben de o teklifi bekliyordum. Yani beklediğim teklif bana geldi diyorsunuz. Çünkü siz karşı tarafında ruh eşiniz olduğunu düşünüyorsunuz sevgili koçlar. Peki evrenin size mesajı neymiş? Bir de evrenin mesajına bakalım sevgili koçlar. Ve daha sonra işaret kartlarımızdan da, melek kartlarımızdan da destek alalım bu açılıma sevgili koçlar. Koçlar güzel başladınız haftaya. O biraz liderlik, otoriter durumunuzu kırıp o tarafınızı onarırsanız, daha böyle yumuşak enerjilerle hareket ederseniz hayatınızda güzel bir haftaya gidebilirsiniz gibi görünüyor bana. Peki evrenin size bu hafta ile ilgili mesajı nedir? Sevgili koçlar. <clears throat> Evet sevgili koçlar, burada çok beklediğinizi ve bu bekleme sizi gerçekten artık çok yorduğunu, artık beklemeyle ilgili savaş vermekten de çok yorulduğunuzu, o fikrinizi kabul ettirmeyi hala kabul ettirmek için uğraştığınızı, yani hem bekliyorsunuz hem de savaş içindesiniz. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim, karşı tarafın sizi ikna edemediğini gördükçe daha fazla böyle savaşmaya ve mücadele etmeye devam ettiğinizi görüyorum. Burada hala ateş enerjisiyle hareket ediyorsunuz. Çünkü burada bir kılıç şövalyesi çıktı. Mantığımla kazanacağım bir... Aslında şöyle de şunu da söyleyeyim. Geçmişinizi tamamen bitirmeniz gerektiğini de söylüyor kılıç şövalyesi. Yani artık o ateş enerjisinden bir an önce çıkmanız gerekiyor sevgili koçlar. Çünkü bunu sizi artık o kadar yıpratmış ki sürekli insanlarla tartışma içindesiniz. Sürekli bir böyle mücadele içindesiniz. Evet bir bekleyiş var ama bu bekleyiş sanki bir kaleyi beklemek gibi. Yani kalenizi bekleyip bu kaleyi savunmaya geçtiğinizi gösteriyor sevgili koçlar. Burada da Kılıç Şövalyesi artık kararını ver. Geçmişten bir an önce, o savaşlarından bir an önce kurtul diyor sizlere sevgili koçlar. Peki işaret kartlarımız size, işaret kartlarımızdan da size bir bu haftayla ilgili bir işaret alalım.
Artık geçmişi bırakmanız gerektiğini söylüyor Kılıç Şövalyesi. Hala geçmiş savaşlarınızı veriyorsunuz çünkü. O maskülen ateş enerjisinden çıkamadığınızı görüyoruz. Biraz o sert enerjilerden kurtulmanız gerekiyor. Belki de beklediğiniz kale doğru bir kale değil sevgili koçlar. Peki burada işaret kartlarımızdan da size bir tane işaret kartı. İşaret kartımızda diyor ki koşulsuz gerçek aşk. Evet, burada da zaten ne vardı? Ruh eşiniz vardı. Ruh eşinize gitmek istiyorsunuz. Onunla ilgili bir ünvan, bir zafer kazanmak istiyorsunuz. Bir başarı kazanmak istiyorsunuz. Ama hala düşünmeye aldığınızı gösteriyor burada. Hani ben bu kararla ilgili daha fazla düşünmek zorundayım diyorsunuz. Neden? Çünkü geçmişte çok beklemişsiniz. Çok büyük savaşlar vermişsiniz. Tartışmaların içine girmişsiniz. Ama artık o eskiyi bitirmen gerekiyor ki sen yani burada gerçek aşkınla bir birliktelik yaşayabilirsin ya da o birlikteliğe adım atabilirsin. Burada da diyor ki artık eskiyi yık. Yık yani. Yık çünkü o eski sana artık hizmet etmiyor. Daha sağlam ve daha emin adımlarla harekete geçmelisin diyor burada Tılsım Şövalyemiz. Ve işaret kartımızda diyor ki gel koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girsin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayata her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Evet sevgili koçlar, burada diyor ki yani gerçekten artık koşulsuz sevmelisiniz. Yani koşulsuz sevgi nedir? Beklentiye girmeden. Siz biraz böyle koç enerjisiyle, o ateş enerjisiyle hala beklenti içindesiniz ama o beklenti sizi artık kendi içinizde savaşmaya, dışarıdaki koşullarla savaşmaya yönlendirmiş ve burada da hala mantığınızla o geçmişinizle ilgili bir savaşınız var. O yüzden koşulsuz sevmeyi, beklentisiz sevmeyi öğrenin diyor. Gerçek aşkı kalbinize çağırın diyor. İşaret kartlarımız burada sevgili arkadaşlar. Peki melek kartlarımız size bugün için ne diyecekmiş? Bu haftayla ilgili melek dostlarımızdan rehberlik alalım. Melek dostlarımızın rehberliği nedir?
Evet sevgili koçlar, mutluluk, evet, savaşmayı bırakırsanız <laughs> mutluluğu da yakalayacaksınız. Artık savaşları bırakın diyor size. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anılarını mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak verir. Evet sevgili arkadaşlar, biraz böyle burada da zaten mezhebi kartımız çıkmıştı. İbadet ederek, biraz böyle daha pozitif enerjileri kendimize çekerek, mutlu olmayı isteyerek burada mutlulukla birlikte size çok daha güzel şeylerin geleceğini söylüyor melek kartlarımızda sevgili arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.